Arkadaşlar selamünaleyküm. Benim adım Emin Yakıcı. Şu anda size İstanbul'dan ulaşmaktayım. Start Stop Türkiye'nin yapmış olduğu projeden hepinize selamlar. Rüştü Usta ve Murat Usta'nın yapmış olduğu eseri size göstermek istiyorum. Aracımız Opel Astra 2008 model. Arabam şu anda 2018 model oldu. Uzaktan çalıştırma, anahtarsız giriş çalıştırma, park sensörü, ambiyans aydınlatma, araç içi göstergeler hepsi dahil. Bunu Start Stop Türkiye Sakarya'da Murat Usta ve Rüştü Usta yapmış bulunmakta. Direkt ben kısaca anlatacağım. Uzaktan çalıştırmayı, anahtarsız giriş çalıştırmayı biliyorsunuz. Şifrematik özellikle, araç kayıt kamerası hepsini yapmış bulunmakta. Bizim için önemli olan tek şey, hemen gösteriyorum. Arabada birisi var mı bizim kardeşim bak. Var mı kardeşim bak.
Yok abi, kimse yok.
Yok. Yerli ve milli Türk yazılımı olan ESSA program uygulamalı Emin Yakıcı. Şu an Bluetooth modunda 3 saniye boyunca basılı tutuyorum. Anahtar olarak görüyor.
Aracınız çalıştırılıyor.
Aracımız çalıştırılıyor dedi. Klimamız açık. Kışın kalorifer, yazın klima. Gördüğünüz gibi araç çalışacak. Araç çalışmak durumunda. 9 saniye ayarladım. Gördün mü kardeşim? Araba çalıştı. Klimam çalışıyor şu anda, kaloriferim. Kışın şu anda kar yağıyor. Arabam sıcacık. Bunu uzaktan da yapabiliyorum aynı şekilde. Gel kardeşim. Şu an kapılar kilitli.
Kapılar açılıyor.
Kapılar açıldı da. Siren çaldırıyorum.
Araç bulma devreye al. Araç bulma devreye al.
Gel kardeşim. Uygulama üzerinden hepsini yapabiliyoruz. Bagajım kilitli şu anda. Ne yapıyorum? Buradan tuşa basıyorum bagajımı aç diye.
Bagaj açılıyor.
Bagajım açıldı. Bu programı neden yaptılar? Çünkü anahtarın olmadığı yerde farz edin ki anahtarın pili bitti ya da anahtar bozuldu. İkinci bir anahtar olarak telefonu kullanabiliyoruz. Gel kardeşim şöyle göstereyim direkt. Zaten Start Stop'u herkes anahtarsız giriş çalıştırma, bunları herkes aşina. Bu biraz daha farklı. Yerli ve milli yazılımlı. Mercedes'te olmayan özellikleri göstereceğim size. Araç takipten konumunu görebiliyorsunuz. Orijinal üzerinde GPS bağlantılı sim kart modülü olduğu için araç hızı 0, uydu sayısı 7 adet. Adresimiz doğru. Biliyoruz. Zaman ayarlı. Bu ne demek zaman ayarlı? Burayı da ben hızlıca söylüyorum. Ertesi gün işe gideceksiniz ya da tatile gideceksiniz. Sabah 5 ya da 6 gibi. Buradan tarihi seçiyorsunuz. Örnek veriyorum 13'üne ya da 15'ine. Saati seçtikten sonra istediğiniz saatte araç çalışıyor. Direkt sim kart üzerinden bilgiyi gönderiyor. Destek kısmında direkt aramaya geçiyor. Araç bloke uzaktan kilitlemek için arabayı birisi aldı, durdurmak istiyorsunuz. İlk durduğu yerde direkt blokaj kodunu girip hırsızlar bunu çalamıyor. Ayarlar kısmına giriyorum. Burada ayarları göstereceğim size. Marş verme süresi, bekleme ısıtma süresi. Yani arabam kaç dakika sonra kontak açtıktan sonra bujileri ısıtsın diye buna bir ayar yapıyorsunuz. Kitleme seçenekleri, cam modülü kaldırma. Burada ayarları görebiliyorsunuz. Ben bunları kendime göre ayarladım. Burada çocuk kilidi var. Anahtarı uzaklaştırdıktan sonra araba kilitlesi mi kilitlemesi mi onun seçeneklerini veriyorsunuz. Hırsızlık girişimi vesaire. Buradan tüm ayarları yapabiliyorsunuz. Gel şimdi kardeşim.
Tekeri patlatmamak adına, kaldırıma vurmamak adına geri vites taktığım zaman direkt bu ayna otomatik yapıyor. Bu özellik tek Mercedes'te var, şimdi Opel'de var. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, fabrika bu Opel'i görse kıskanır. Bu mühendisleri alır. Ben size bu kadar söylüyorum. Hemen size tek bir özellik daha bahsedeceğim. Şu an geliyorum. Arabamı stop ettim. Camları kapatıyorum. Arabanın şimdi üstün hizasından çıkalım. Araba uzakta. Kilitleyelim arabamızı.
Kapılar kilitleniyor.
Tamam. Gel, kilitlen, gel kardeşim. Videoyu çekelim şöyle, videoyu kesmeden. Arabada kimse yok gördüğün gibi. Bluetooth modundayız. SMS moduna girene kadar bekliyoruz. SMS modu geldi. Gel kardeşim. Buradan arabayı da al oraya. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. SMS modu. Ve SMS gönderecek. Arabayı çek kardeşim. Araba çalışacak. Bak SMS modu şimdi hemen bildirim gelecek. Bu kendi araç takip sisteminin olduğu şey. Arabam çalıştığına dair bildirim veriyor. Bak şimdi SMS gelecek. SMS'i göstereceğim. Gel hemen kardeşim. SMS'in gelmesi bana 15 saniye sürebiliyor ya da ben de açabilirim. Problem değil. Sadece bildirimlerden bekliyorum. Sadece araç takip sistemi hızlı olduğu için bak gördün mü? Ne yazıyor kardeşim? Aracınız çalıştırılmıştır. Otomatik stop etme süresi 20 dakika olarak ayarlanmıştır. Yani bu ne demek? Kışın ben bunu 20 dakikaya ayarladım. SMS modunda dünyanın neresinde olursam olayım Almanya, Amerika, İsviçre telefon numarası, şifreyi verdiğim sürece bu arabayı herkes açabilir. Ama onun dışında kimse açamaz. Özelliğimiz bu kadar. Birçok özellik var. Bu arabayı görüp beğenmek isteyenler ya da incelemek isteyenler varsa benim ismim Emin, tekrar söylüyorum. İstanbul'da oturuyorum. Murat Usta'ya bir telefon açıp da ulaşabilirsiniz. Yani ben tekrar arabama aşık oldum. Gidip de 1-1,5 trilyon, 2 trilyon para verip de farklı arabalar alacağım ama bu özellikler yok. Ben bu özellikleri daha da dörtte bir fiyatına mal ettim. Ya da beşte bir fiyatına. Benim gibi teknolojiyi seviyorsanız, kullanıyorsanız, kullanmıyorsanız değil. Kullanıyorsanız ben hep kullanıyorum. Yazın da kışın da. Yazın klima açıyorum. Yazın da kışın da kalorifer. Çok memnunum. Arkadaşlar hepinize hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Bugün günlerden pazar. Buradan Rüştü Usta'ma ve Murat Usta'mın ellerinden öpüyorum. Eksik olmasın. 3 yıldan beri bu projeyi bekliyorduk. Daha önce de yapılmıştı. Lakin kısmet bugüne. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek